Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kedime aldığım mamaları size tanıtmak istiyorum ve bakalım kedimi hangisini çok sevecek.
Şu an heyecandan yerinde duramıyor.
Şu an heyecandan yerinde duramıyor.
Evet, istersen Jüpiter'i.
Önce tanıtalım.
Tamam. Şimdi ilk Jüpiter şimdi 4 ayla geçmek üzere olduğu için
<laughs> Bir dakika. Ben Jüpiter arkadaşlar ilk olarak 4 aylık olana kadar bunu yedi.
Royal Canin'in First Age'ini yedi.
Royal Canin First Age Mother Baby Cat yedi.
Zaten şurada küçük olanlar, küçük boyutta olanlar o olmuş oluyor.
Şuradaki küçük olan. Karnı gurulduyor.
Şimdi yeni değiştirmek istedik çünkü artık bunun yetmediğini fark ettik.
Evet. Ve dağıtıyor böyle.
Sürekli yiyordu.
Ve evet.
Evet, 3-4 defa verdiğimiz oldu.
O yüzden Royal Canin'in Second Age'ini aldık.
Royal Canin bu sefer Second Age'ini aldık.
Kitten bu.
Bir de yeni olarak ND markasını deneyeceğiz.
ND markasının.
Okyanus Morina, Ocean Morina balığı, bal kabağı ve kavun varmış.
Aa. Anne bırakalım mı?
Bırak istersen çünkü tırmıklamaya başladı.
Ama hangisine gideceksin ilk?
Şimdi bakalım.
Hayır, mamalar burada Jüpiter.
Jüpiter o mama kabını arıyor.
Gel.
Jüpiter hangi mamayı severek dur geliyor.
Vereyim mi onun önüne? Gel.
Severek yiyecek, kokluyor.
ND kokusunu aldı.
Evet, balık çünkü balık ya. Gel, gel.
Arkadaşlar benim kedim gerçekten balığa bayılıyor. Yani biz ona somon mamalar alıyoruz.
Gel Jüpiter gel burada. Defne koklat istersen mamaya gelsin onu. Pişt.
Allah Allah.
Jüpiter. Heh. Dur bakalım hangisini seçecek.
Tabii ki nerede?
Evet, şimdi ND'ye gitti. Bakalım sevecek mi bunu?
<laughs>
Tamamen.
Şimdi nasıl yiyor siz görüyor musunuz?
Aynen.
<laughs> Hepsini ağzına tıkmaya çalışıyor.
Şu an ND'ye gömüldü.
<laughs> Güzel mi? Güzel mi oğlum? Biraz dedi ki Royal Canin'de şimdi ayıp olmasın dedi, ondan değil.
Şimdi o hep alıştığı tat ya.
Hı.
Hangisini beğenecek bilmiyoruz. Biz şimdi deneme aldık zaten öbürünü.
Bunun değil mi?
Evet, normalde
Ama biz bunlardan yiyor kendileri.
belki şu an çok aç olmadığı için yemiyor olabilir.
Jüpiter ben şu anda zaten bununla oynuyor. <laughs>
Ama bu tamamen balık kokuyor arkadaşlar. Çıkarttığınız zaman da zaten.
Ay. Ay nasıl ayağa kalktı?
Onu oyuncak gibi oynuyor.
Gel. Gel.
Çok aç değil herhalde ya. Dur bakalım, geldi gene.
Kucağıma gel.
Dur, elleme.
Biraz Royal Canin yesin.
Şimdi 3 tane farklı mama var. Hangisini yiyeceğini mi şaşırdı acaba? Kokluyor bakalım. Hangisini yiyeceksin? Ha?
Gel annem. Gel balım. Gel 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 gel. Ay şu açlıktan ne yapacaksın şu çocuk?
Jüpiter bir bırak bakalım.
Ay ıslak yarası.
Bir bırak bakalım. Evet. Hiç hoşlanmadı. Dökmüş çünkü suyunu. Şimdi yalıyor.
Ay bir şey oldu. Girdi.
Hayır. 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 Biz çocuğu hala anlatamıyoruz dökmeyi.
O oyun sanıyor ya. Oyun oynuyor işte. Meraklı, acayip meraklı.
Kediyi öldüren neymiş arkadaşlar?
Şimdi fiyatlardan da bahsedelim. Bu ara Trendyol'da indirim olduğu için mamaları biraz çeşitli aldık.
Ben söyleyebilir miyim?
Bir de yetmiyor. Yani 2 kilo mamayı bir ay zar zor dayandırdık.
Bir ayda zar zor.
O yüzden bu öbür Second Age'e geçmiş olduk zaten.
Hayır oğlum.
ND'yi de bir deneyelim dedik. Ama ND'nin paketini açar açmaz inanılmaz bir balık kokusuyla karşılaştık.
O da karşılaşıyor.
Çok iyi bir marka olduğu söylendi. Umarım severek yer. Şu an fazla aç olmadığı için sadece paketlerle oynamayı tercih ediyor.
Patileri bütün ıslanmış bunun.
Tamam, önemli değil. Sen bırak onu istersen.
Biraz seveceğim.
Fiyatlar da Royal Canin pahalı bayağı.
Git. Evet, söyleyebilir miyim?
İndirimde normalde fiyatı 190 liraydı. İndirimli hali bize işte 170'e falan geldi ama gerçekten çok pahalı. Çünkü biz bunu daha önce, ya bir ay önce, 2 ay önce 120'ye falan alıyorduk.
Evet.
Şu an fiyatlar uçmuş derecede.
Biz kediyi ilk aldığımızda, şunu aldığımızda arkadaşlar bunun fiyatı
ND'yi de bunda 2 kiloydu. ND 1,5 kilo. 1,5 kiloya 130 lira verdik. Şimdi bir markamız daha var. Felicia. O da Türk markası. O daha gelmedi. Onu da deneteceğiz. Bakalım içlerinden hangisini severse.
oradan suyu içiyor.
Susamış olabilir. Su koyacağım şimdi ona. İçlerinden hangisini seçerse onunla devam edeceğim.
<laughs> Oğlum bayıldı.
Tabii ki işte ishal yapma sıkıntımız, inşallah öyle bir şey yaşamayız.
Allah'ım inşallah.
Evet. Ona göre kararımızı vereceğiz ve ona devam edeceğiz. Ama Felicia bir Türk markası ve fiyatları oldukça iyi. 2 kiloyu 170'e aldık. Hatta 12 kilo alırsanız 220'ye yaklaşık işte baya baya fark ediyor. Bakalım, bir karar verelim.
Bir şey söyleyebilir miyim? Bir şey söyleyebilir miyim anne?
Neyle karşılaşacağız?
Mesela bu Royal Canin'in 12 kilosu bunun 1000 liraya geçiyor.
Yok, şu an indirimde işte 500-600 civarı.
5 ama normalde bunun fiyatı 700 falan yani 12 kilosu.
Evet, indirim olmazsa çok pahalı gerçekten. Bakalım, deneyelim. Sonra size tekrar bir video çekeceğiz. Jüpiter, bir şey söylüyor musun?
Jüpiter'e size veda edelim.
Jüpiter, veda et bakalım.
Gel. Gel. Ay.
Şu an doymuş bayağı galiba. Bir de su koyacağım ben ona. Evet. Hadi bakalım. Jüpiter. Jüpi.
Burada.
Bye bye.
Git.
Jüpi, Jüpi, Jüpi. Tekrar mamaya döndü Jüpi.
Ay
Su arıyor olabilir Defneciğim. Su koyalım ona, tamam.
Tamam.
Haydi bakalım. Bye bye.
Bye bye.